Kanalımıza tekrardan hoş ama hoş geldiniz. Tam önce bir dakika önce Squid Game videosu çekmiştim Beşiktaş şey için. Arkadaşlar, bir şey demek istiyorum önce. Bu Squishy koleksiyonu videosu olacak galiba, yarın da şey çekmeyi düşünüyorum. Miniş koleksiyonu tekrar. Çünkü Çilek'in de diğer videoda dediği gibi neydi onun adı? Çok fazla yani miniş videosunu gerçekten çok istiyor. O yüzden Çileği kırmayacağım. Neyse arkadaşlar, bugün Çilek yok. Ama yanımda. Neden Çilek yok diye sorarsanız arkadaşlar, Çileği ben şimdi Çileği yanıma götürdüm okula. Arkadaşım da Çileği çok büyük bir hayran. Çilek gerçekten çok güzel bir miniş. Dedi ki kanka bir günlük ben de dursun mu? Ben de kıramadım arkadaşımı. Bir günlük onu şu an. O yüzden şu an Çileği alamam. Ama yanımda Yeşim var. Onunla video çekeceğiz. Şöyle dursun Yeşim. Merhaba arkadaşlar. Evet, squishlerimizi alıyoruz. Buradalar. Kaç tane squish'im var falan bilmiyorum. Şurada dursun. Ama yine de yapacağım. Tamam arkadaşlar. Böyle 3 boyutlu bir tane. Şöyle 3 boyutlu bir tane squish'im var. Şöyle anlayabilirsiniz. Buna gerçekten 2 saatimi falan verdim. Çünkü yani ben şu yüzü de çizmek için yani. Güzel. Yana alalım. Böyle bir tane squish'im var arkadaşlar. Bunu da ben çizmiştim. Çok tatlı oldu bu da. Burada bir şey yapmıştım. Böyle senin squish yapmıştım. Bu da bayağı güzel oldu. Ama delik var ya. Neyse, onu kapatırım ben sonra bantla. Bayağı güzel bu da. Burada bir tane squish'imiz var. Bu üç boyutlu değil. Açılıyor. Bunu süngerle yaptım. Bu yüzden böyle yukarı geliyor. Evet. Arkasına da böyle sticker yapıştırmışım. Evet. Bir de arkadaşlar şöyle olur ya böyle. Evet istiyorum. Biraz daha ekle. Ve hayır. Hani şöyle olur ya. Şöyle şeyler mesela gözüküyor mu şu an bilmiyorum. Şöyle şey olur ya, onun parçaları ben bunu çıkaracağım. Çünkü hepsi aynı zaten. Şöyle hepsini çıkardım. Tamam, devam edelim. Şöyle Spike Squishy yapmıştım arkadaşlar. Bayağı güzel.
Dur. Şu Squid Game squish'im arkadaşlar. Vay, güzel sıkılıyor bu da. Arkadaşlar bu şöyle bir squish göstereyim. Gösteremiyorum. Şöyle bir tane Kuromi squishy. Yine Squid Games. Bunu da ben çizmiştim. Bu zaten fotokopi. Bunu ben çizmiştim. Okulda yapmıştım bunu da. Nasıl yaptım diye sorarsanız arkadaşlar, ben okula giderken çantama bant ve makas atıyorum. Onları da kullanıyorum orada. Bayağı güzel oldu bu da. Bu kalem squishy. Bu benim ilk kalem squishy yapmıştım bir kere. YouTube'dan bakarak çizmiştim. Çok iyi sıkılmıyor. Bu gerçekten çiziyor arkadaşlar. Bu benim ilk squish'im arkadaşlar. Şu Squid Guardian kafasını çizmiştim. Yuvarlak olanın. Telefonum var arkadaşlar. Telefon. Alo. <laughs> Ve bir tane bu da sünger, şuradan görebilirsiniz. Sarı bir şey. Ha, sünger. Şu telefon yapmıştım. Bu da bayağı güzel. Neyse. Son squish. Yok, son değilmiş. Yine bir tane minik gardiyan. Bu da üçgen. Bu minik bir squishy. Hello Kitty squishy yapmıştım. Arkadaşlar toplam squishlerim bu kadar. Şunları hemen şöyle koyalım. Şöyle hemen buna geri koyarken uzatayım ben bu videoyu. Arkadaşlar hepsi şöyle koyuyorum. Bu da yırtılmış herhalde. Neyse boşver. Yok, kabloya takılıyor. Neyse. Takılayım. Miniklerini direkt alta sokacağım. Şöyle. Daha bir şey var mı? Yok. Evet arkadaşlar, koydum hepsini. Bunlar burada dursun. Boş ver. Şunlar kalmış. Bunları da koyalım. Arkadaşlar Squishy koleksiyonum bu kadardı. Umarım videoyu tekrardan beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone ol, like at ve yorum yaz. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.